Merhaba arkadaşlar, Kırık Profesör kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle onuncu sınıf İngilizce birinci dönem ikinci yazılısı için yazılıya hazırlık çalışması yapacağız. Arkadaşlar, konu anlatımımıza başlamadan, yazılıya hazırlık çalışmamıza başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Diğer yazılı videolarınıza, sınıfınıza ait diğer yazılı videolarına kanalımdan videolar kısmından ulaşabilirsiniz. Diyerek ilk sorumuz ile başlıyoruz. İlk sorumuzda Simple Past Tense'in arkadaşlar yapısını inceleyeceğiz ve biraz konunun temelinden başlayacağız. Temelini anlarsak hangi soru gelirse gelsin bütün soruları rahatlıkla yapabiliriz. Peki arkadaşlar, Simple Past Tense yani Türkçedeki karşılığı ile geçmiş zamanda ben cümle kurarken nelere dikkat ediyorum, nasıl bir yapı izliyorum? Eğer arkadaşlar ben geçmiş zamanda olumlu bir cümle kuracaksam önce öznemi yazıyorum. Özneler arasında herhangi bir ayrım yok. Tüm öznelerden sonra gelen olaylar aynı arkadaşlar. Yani I'dan sonra bu geliyor, you'dan sonra bu geliyor ya da he'den sonra bu geliyor gibi bir durum yok. Tüm öznelerimizi eşit olarak yazıyoruz. Eğer ben olumlu bir cümle kuruyorsam öncelikle öznemi seçiyorum. Öznemi seçtikten sonra gelen fiilim arkadaşlar benim düzensiz bir fiil ise ikinci halini alıyorum. Eğer benim fiilim düzenli bir fiil ise fiile ed takısı getirerek geçmiş zamanda ben ne yapıyorum? Cümlemi ifade ediyorum. Peki şimdi bir de olumsuz soru formuna bakalım. Olumsuz soru formunda ise, daha doğrusu olumsuz e, formda ise arkadaşlar, ben yine öncelikle öznelerimi yazıyorum. Öznemi yazdıktan sonra o an kuracağım cümleye bağlı olarak öznemi seçtikten sonra olumsuzluk anlamı katmak için didn't'ı getiriyorum. Didn't'tan sonra ise arkadaşlar fiilimin birinci halini getirerek ben cümlemi ifade ediyorum. Peki soru formlarında ne yapıyoruz arkadaşlar? Soru formlarında ise yapmam gereken tek şey öznelerden önce did yardımcı fiilini getirmek arkadaşlar. Önce did, sonra öznemizi yazıyoruz. Evet, aslında bu kadar basit. I, you, we, they, he, she, it ve ardından ne yapıyorum? Fiilimin birinci halini yazarak ben geçmiş zamanda soru formumu ifade ediyorum. Peki şimdi ilk sorumuzda olumlu bir cümleden bahsedecekmişiz. Peki burada diyeceğiz ki arkadaşlar ben anahtarlarımı buldum. Bakın olumlu bir cümleyi ifade edeceğim. I öznesini almışım soruda. Ne yapıyorum? Bundan sonra gelecek fiilim benim düzenli mi düzensiz fiil mi? Find düzensiz bir fiildir arkadaşlar. Düzensiz bir fiil olduğundan dolayı ikinci hali olan found'u yazıyorum. Ve I found my keys diyerek ben anahtarlarımı buldum şeklinde cümlemi ifade ediyorum. İkinci cümlemizde olumsuz bir cümle ifade edecekmişiz. Çünkü not olumsuzluk ekini görüyorum. Sen ödevlerini yapmadın diyecekmişiz. Peki öznemi yazdım. Olumsuz bir cümle kuracağım. Tamam. Ardından ne yapıyorum? Didn't'ı getiriyorum. Ve direkt olarak ben fiilimi olduğu gibi yazıyorum arkadaşlar birinci haliyle. Ve you didn't do your homework diyerek sen ev ödevlerini yapmadın şeklinde cümlemi ifade ediyorum.
Biz teoriyi açıkladık diyeceğiz arkadaşlar. Explain açıklamak anlamına gelmekte. Teori, teori. Peki yapmam gereken şey ne? Olumlu bir cümle kuruyorum. Öznemi seçtim. Olumlu cümle, ardından gelen fiilim düzenli mi düzensiz mi ona bakıyorum. Explain açıklamak düzenli bir fiil olduğundan dolayı ben burada ne yapıyorum? Ed takısı ekliyorum arkadaşlar. Ve we explained the theory diyerek biz teoriyi açıkladık şeklinde cümlemizi ifade ediyoruz. Onlar bizim hakkımızda konuşmuyorlardı diyeceğiz. Bakın burada not olumsuzluk eki var. Peki yapmam gereken şey ne? Olumsuz cümle. Didn't verb bir. Peki they didn't ardından talk. They didn't talk about us. Onlar bizim hakkımızda konuşmadılar şeklinde cümlemizi ifade ediyorum arkadaşlar. Peki diğer sorumda o büyüklerini ziyaret etti şeklinde cümlemizi ifade edecekmişiz. Visit düzenli bir fiil mi, düzensiz bir fiil mi? Düzenli bir fiil olduğundan dolayı ben ne yapıyorum? Visited, e, visited his grandparents diyerek o büyüklerini ziyaret etti şeklinde cümlemizi ifade ediyoruz. Not study English yesterday. O dün İngilizce çalışmadı diyecekmişiz. Peki ne yapıyorum? Olumsuzluk ifade etmek, anlamı katmak için didn't'ı getiriyorum. Ardından study'yi yazarak she didn't study English yesterday diyerek o dün İngilizce çalışmadı şeklinde cümlemizi ifade ediyoruz. Peki soru formlarında yapmam gereken neydi? Mesela burada ne dedik? He visited his grandparents. Bakın bunu şuraya bir yazalım. Hemen soru formuna çevirelim. He visited his grandparents. O büyüklerini ziyaret etti. Bunu arkadaşlar soru cümlesine çevirirken öncelikle ne yapıyorum? Did'i getiriyorum. Did'den sonra öznemi getiriyorum. Öznemi getirdikten sonra sadece visit şeklinde yazacağım. Çünkü ed eklersem ne oluyor arkadaşlar? Ben e, düzenli bir fiil olduğu için ed takısı eklemiş oluyorum. Fakat soru formlarında yapmam gereken şey fiilin sadece birinci halini yazmak. Ve did he visit his grandparents diyerek o büyüklerini ziyaret etti mi şeklinde soru cümlemizi sormuş oluyoruz. Ve ne yapıyoruz arkadaşlar? Simple past tense, yani geçmiş zamanın temelini güzel bir şekilde anlayıp arka sayfadan past continuous tense ile devam ediyoruz. Ardından da biraz daha üst konulara geçiyoruz. Arkadaşlar past continuous tense ise, ise yine geçmiş zaman. Fakat simple past tense'ten farkı ne diyeceksiniz? Şimdi arkadaşlar simple past tense'te mesela ne dedik? O büyüklerini ziyaret etti. Past continuous tense'te ise olay şu.
Ediyordu. Yani geçmiş zamanda belirli bir süre içerisinde devam eden olayı belirtmek için ben past continuous tense'i e, kullanıyorum. Mesela o bizim hakkımızda konuştu, değil mi? Konuştu. Ama ben bunu past continuous tense ile ifade ettiğimde konuşuyordu. Bakın, geçmiş zamanda belirli bir iki zaman arasında geçen zamandan bahsederken ben ne yapıyorum? Past continuous tense'i kullanıyorum. Peki past continuous tense'te ben arkadaşlar cümle kurarken nelere dikkat ediyorum? Hemen buna bakalım. Arkadaşlar, ben past continuous tense'te olumlu cümle kurmak istiyorsam I, you, we, they öznelerinden sonra dersem olmaz. Çünkü I'yı buradan ne yapacağız? Ayrı tutacağız. Hatta şurayı komple çiziyorum. Şimdi olumlu cümle kurmak istiyorum. I öznesinden sonra was yardımcı fiilini. Yine aynı şekilde he, she, it'ten sonra ben yine was yardımcı fiilini getiriyorum arkadaşlar. Ve ardından gelecek olan ana fiilime ben ne yapıyorum? Ing takısı ekliyorum. You, we, they öznelerinde ise you, we, they öznelerinde ise ben bu öznelerden sonra were yardımcı fiilini getiriyorum arkadaşlar. Were. Ve bunlardan sonra yine gelecek olan fiile ben ne yapıyorum? Ing takısı getiriyorum. Yani I was, he was, she was, it was şeklinde. Ve yine aynı şekilde you were, we were, they were şeklinde. Ve ne yapıyorum her ikisinde de ardından gel- gelecek olan fiilime ing takısını ekliyorum. Peki. Şimdi bu olumlu formuydu. Peki ben bunu olumsuz olarak ifade etmek istiyorsam ne yapacağım? Was'lardan sonra arkadaşlar not olumsuzluk eki getireceğim. Bu kadar basit. Yine aynı şekilde were'den sonra not olumsuzluk eki getireceğim. İşte bu kadar basit. Was not'tan ben wasn't şeklinde bahsedebilirim arkadaşlar. İkisi de aynı şey. Yani wasn't, was not'ın kısaltılmış hali. Were not'tan ise weren't şeklinde bahsedebilirim. Bu da aynı şekilde arkadaşlar e, weren't da were not'ın kısaltılmış halidir. Hmm. Peki şimdi ben ne yaptım? Olumlu ve olumsuz formu öğrendim. Soru formunu en sona bırakalım. Şimdi ilk sorumuzda ben e, onunla konuşuyordum diyecekmişiz. Şimdi I öznesiyle başlamışız ve olumlu bir cümle ifade edecekmişim. Ben yardımcı fiil olarak ne getiriyorum? Was yardımcı fiilini getiriyorum ve ardından gelen ana fiilime ing takısı ekliyorum. Ve I was talking to him der, diyerek ben onunla konuşuyordum şeklinde cümlemi ifade ediyorum. Bakın you, sen ödevini yapıyordun şeklinde bir cümle ifade edeceğim. You öznesiyle başlamışım. Ee, olumlu bir cümle kuracağım. Ne yapıyorum? Were yardımcı fiilini getiriyorum. Ve you were ardından fiilime ing takısı ekliyorum. You were doing your homework diyerek sen ödevini yapıyordun şeklinde cümlemi ifade ettim arkadaşlar. Bir sonraki cümlemde ise olumsuz bir cümle ifade edecekmişim. Çünkü not olumsuzluk ekini görüyorum parantez içerisinde. Bakın olumsuz cümle we öznesiyle başlamışım. Ne yapacağım?
Were yardımcı fiilini getireceğim. Fakat olumsuzluk anlamı katmak için were'den sonra not olumsuzluk ekini getirmeyi unutmuyorum. Ve ayrıca ben e, were not'tan ne şeklinde bahsedebiliyordum? Weren't şeklinde bahsedebiliyorum. Hmm, ardından ne yapıyorum? Gelen fiilime ing takısı ekliyorum. Ve we were not watching a movie diyerek biz tele, e, film izlemiyorduk şeklinde cümlemizi ifade ediyoruz. Ya da we weren't şeklinde de bunu ifade edebiliyoruz. Bakın, onlar arabayı tamir ediyorlardı. They'den sonra were yardımcı fiilini getirdim. Were'den sonra da fiilime ing takısını getirdim. Ve they were repairing the car diyerek onlar arabayı tamir ediyordu şeklinde cümlemi ifade etmiş oldum. Bir sonraki cümlemde o öğretmenini dinliyordu. Bakın he, he'den sonra hangi yardımcı fiil geliyor? Olumlu bir cümle kuracağız. Was, was'dan sonra ne yapıyorum? Ing takısını fiilime ekliyorum. He was listening to his teacher diyerek o öğretmenini dinliyordu şeklinde cümlemi ifade etmiş oldum. Peki bir sonraki cümlemde olumsuz bir formdan bahsedecekmişim. O romanını kendi yazdı şekli, kendi yazmadı şeklinde bir cümle kurmamız isteniyor. Novel arkadaşlar neydi? Roman anlamına gelmekteydi. Own ise arkadaşlar kendi romanını anlamına gelmekte. O kendi romanını yazmadı şeklinde çevirirsek daha doğru olur. O kendi romanını yazmadı şeklinde bir ifadede bulunacağız. Peki she ne diyeceğiz? Wasn't ya da was not, ikisi de aynı şey. Writing her own novel. O kendi romanını yazmadı şeklinde cümlemi ifade ediyorum. Peki ben soru cümlesi oluştururken ne yapıyorum? Çok basit arkadaşlar. Yapmam gereken tek şey şu was veya were'ü başa almak, öznemi ikinci sıraya alıp devamında aynısını olduğu gibi yazmak. Bakın mesela ne demişiz? Ee, he was listening to his teacher. Ne yapıyorum? Was'ı başa alıyorum, he'yi ikinci sıraya alıyorum. Ve was he listening to his teacher? O öğretmenini dinliyor muydu, dinliyor muydu şeklinde cümlemi ifade etmiş oldum. Ve ne yapıyorum? Past continuous tense'te mükemmel bir şekilde anlayıp arka sayfadan when ve while'a geçiyorum. Peki nedir bu when ve while bağlacı? Arkadaşlar when ve while bağlacı birebir past tense ve past continuous tense'te birebir bağlantılı. Şimdi biz simple past tense ve past continuous tense işleyerek bu gramerlerden çıkacak soruları cebe attık. Ayrıca when while'ın temelini atmış olduk arkadaşlar. Şimdi biz nasıl Türkçe'de arkadaşlar ben eve geldiğimde ya da ben televizyon izliyorken şeklinde o ken ve dığında eklerini kullanarak bir e, durum ifade ediyorsak bunu İngilizce'de when ve while ile sağlıyoruz. When cümleye çok e, küçük istisnalar hariç kattığı anlam arkadaşlar dığındadır.
While ise iken anlamını katmakta. Şimdi daha doğrusu when dığında anlamını katıyor. While iken anlamını katıyor dedik. Arkadaşlar, when'den sonra gelen cümleme, cümleme ben yine çok küçük istisnalar hariç past tense ile cümleme devam ediyorum. While'dan sonra ise ne yapıyorum? Past continuous tense ile cümlemi kuruyorum. Peki şimdi cümlemizi çevirelim. Eve geldiğimde onlar benim hakkımda konuşuyorlardı. Hatta şöyle göstereyim ben size şunu. Neredeydi o? Şöyle. Şuraya koyduk. Şunu düzeltelim. Bakın yine when ve while konu anlatımım var. Videolar kısmından ona da bakabilirsiniz. Bu şekilde. Ne demişiz burada? When dığında while iken anlamını katıyor. Simple past tense ve past continuous tense'i işledik zaten arkadaşlar. Eğer aklınıza takılıyorsa yine e, bu diğer konu anlatımını dinleyebilirsiniz. Peki devam ediyorum. Ne dedim? Eve geldiğimde, bakın dığımda diğimde. Neyle başlıyorum? When ile başlıyorum. When'den sonra hangi zamanı kullanıyorum? Past tense. When I came to house. Bakın ne yaptım? Eve geldiğimde diyeceğim için when'i yazdım. Arkasından öznemi getirdikten sonra ikinci halini aldım. Gelmek fiilinin. Normalde bu ne? Come'dır. Ne oldu? Came oldu. Niye? Simple past tense kullandım. Come fiili düzensiz bir fiil. Onun için ikinci hali olan came aldım. Ve when I came to house, eve geldiğimde devamında ne diyeceğim? Onlar benim hakkımda konuşuyorlardı. Bakın geçmiş zamanda devam eden bir e, eylemden bahsediyoruz. Yani ben burada cümlemi neyle kuracağım? Past continuous tense ile kuracağım. Kim konuşuyordu? Onlar. They. They'den sonra were. Konuşmak, talk. I N G takımı getirdim. Past continuous tense ile cümle kuruyorum. They were talking about me. Benim hakkımda konuşuyorlardı. Peki. Bakın televizyon izlerken, iken, while, while. Peki while'dan sonra hangi zamanı kullanıyorum? Past continuous tense. While I was watching television, zil çaldı. Çaldı. Bakın çalıyordu değil. Çalıyordu olsa past continuous'a devam ederdim. Çaldı. Çalmış bitmiş. Çaldı. Zil neydi arkadaşlar? Bell. Çalmak neydi? Ring. Fakat neyle ben kuruyorum? Simple past tense. Yani ring'in ben ne yapacağım? Ya ikinci halini alacağım. Düzenliyse de ed ekleyeceğim. Ama düzensiz bir fiil olduğu için ikinci hali olan rang ekliyorum ve the bell rang diyerek zil çaldı şeklinde cümlemi ifade ediyorum. Peki onu gördüğümde, bakın dığımda, düğümde şeklinde ifade ediyorum yine. Ben burada ne kullanıyorum? When kullanıyorum. When'den sonra simple past tense kullanacağım. Kim gördü? Ben gördüm. Ne yaptım? Gördüm. See. Ama simple past tense yani geçmiş zamanlı cümle kurduğum için ben bunu ne yapıyorum? İkinci halini alıyorum. Niye? Düzensiz bir fiil. When I saw, kimi gördüğümde onu. Peki onu kim olsun örnek veriyorum? Aysu olsun. Aysu ne arkadaşlar?
Kız bir şahıs. Kızlardan nasıl bahsediyorum? Ee, she şeklinde. Peki ben burada onu nesne olarak kullanacağım için ne yapıyorum? Her. When I saw her, ben onu gördüğümde bir şeyler yiyordu. Bakın devam ediyor. Yedi değil, yiyordu. Yani past continuous tense ile devam ettiriyorum. She was eating something. Something ise bir şeyler anlamına gelmekte diyoruz ve bu sayfamızda mükemmel bir şekilde tamamlayıp arka sayfamızdan devam ediyoruz. Hmm, neymiş? Will ve be going to. Will ve be going to karşınıza çıkabilir arkadaşlar ki çıkacaktır. Şimdi peki bundan da bahsetmek istedim ben size. Will nedir? Be going to nedir? Arkadaşlar will ve be going to gelecek zamana ait, yani future tense'e ait iki tane kalıp. Peki will ve be going to arasındaki farklar ne? Arkadaşlar will genellikle konuşma anında gelecek ile ilgili verilen kararlar için söylenirken be going to ise yapması, gelecekte yapılması daha önceden planlanmış ve kesin gözüyle bakılan işler için kullanılıyor. Will genellikle konuşma esnasında gelecekte yapacağımız işlerden ya da o an verdiğimiz kararlardan bahsederken, gelecekte yapacağımız şeylere karar verirken bunları ifade etmek için, be going to ise gelecekte yapılması daha önceden planlanmış ya da kesin gözüyle bakan durumlar için kullanılıyor. Peki ben will ile cümlemi kurarken ne yapıyorum? Öncelikle öznemi getiriyorum. Arkasından will'i getirdikten sonra direkt olarak fiilimin birinci haline getiriyorum arkadaşlar. Özneler arasında herhangi bir ayrım yok. I, you, we, they, he, she, it. Ben bunlardan sonra direkt will'i getiriyorum ve will'den sonra da verb bir, fiilin birinci haline getiriyorum. Be going to'da ise öncelikle öznemi getiriyorum. Özneden sonra be going to diyorum. Ardından fiilimin birinci haline getiriyorum. Arkadaşlar buradaki be'yi öznenin aldığı yardımcı fiile göre çekimliyoruz. I öznesinden sonra am yardımcı fiili. He, she, it öznelerinden sonra is yardımcı fiili. You, we, they öznelerinden sonra ise ben ne yapıyorum? Are yardımcı fiilini getiriyorum. Yani buradaki özneye göre bu be çekimleniyor. Hmm. Yani hemen sıcağı sıcağına örnek vereyim. Örnek veriyorum. I. Şimdi I be going to yazmıyorum buraya. I'dan sonra hangi yardımcı fiil geliyor? Am yardımcı. O zaman be'yi am yerine bırakıyor. Am, be yerine am'e bırakıyor. I am going to talk to him. Onunla konuşacağım. Şimdi burada onunla konuşacağımı ben be going to ile kurduysam arkadaşlar daha önceden bunu planlamışım anlamına geliyor. Ama ben bunu will ile kurarsam mesela siz oturduğunuz arkadaşınızla konuşuyorsunuz. Diyorsunuz ki Ahmet bu konuda benim canımı sıkıyor. Siz de diyorsunuz ki tamam ben onunla konuşacağım. I will talk to him. Bakın özne will, fiil. İkisi arasındaki farkı da aynı şekilde anlamış oluyoruz arkadaşlar. Mesela I will help them. Onlara yardım edeceğim. Yine aynı şekilde arkadaşınızla oturup konuşuyorsunuz. Onlar, onlar arkadaşınız size diyor ki onlar zor durumda. Size diyorsunuz ki tamam ya onlara ben yardım ederim şeklinde konuşma anında bir karar veriyorsunuz ve bunu gelecekte yapacağınızı söylüyorsunuz. Ama burada I am going to help them derseniz bunlara yardım edeceğiniz durum daha önceden kararlaştırılmış ve planlanmış olur. Hmm. Peki şimdi özne değiştirerek bakalım. Mesela diyelim ki she will bring it for you. Onu senin için getirecek. Şimdi şöyle bir durum var. Be going to için ne demiştik arkadaşlar? Olması kesin gözüyle bakılan durumlar için. Şimdi burada ben she will bring it for you dediğim zaman will ile kullandım. Bunu yine konuşma esasında ifade etmiş olabilirim. Ya da onu getireceğinden hani tam emin değilsiniz demeyeyim de hani tamam getirecek ama be going to kadar kesinliği yok. İşte olay bu. Ben burada she will bring it for you dediğim zaman e, onu sana getirecek şeklinde cümle kuruyorum. Ama ben burada she is going to bring it for you dediğimde onu senin için getirecek şeklinde e, karşıdaki kişinin bunu daha önceden planladığı ve eyleme koyacağını anlıyorum. Burada fark ettiyseniz she'den sonra be going to'yu getirdim. Ne yaptım? She bu sefer am kullanmadım. Niye? Yardımcı fiilim değişti. Kızlarda o. She. She'den sonra hangi yardımcı fiil geliyor? Is. İşte bu kadar basit. Bakın. Şöyle bir örnek kuralım. Mesela e, bu standart bir örnektir. Çok sık verilir. Havaya bakarsınız. Bulutlar karadır. Değil mi? Siz buradan ne anlamış oluyorsunuz arkadaşlar? Bulutların kara olmasından yağmur yağacağını anlamış oluyorsunuz. Bu durumu hemen şöyle ifade edelim. Neydi? Bulutlara bak. Look at the clouds. It is going to rain. Yağmur yağacak. Şimdi ne? Çok yüksek bir ihtimal değil mi? Bulutlar kapkara olmuş ve yağmur yağacağından bahsettim şeklinde. Evet arkadaşlar, aklınıza takılan bir yer olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Yeni konu anlatımlarından ve yazılı hazırlık çalışmalarından haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.